Sayın Babacan, Deva Partisi Genel Başkanı Çalar Saat'te. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Çok yoğun bir temponun tam ortasındayız. Dün gece 1.30'da İstanbul'a geldik. Hemen sizin programa sabah ilk iş olarak başladık.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Beraberiz. Sağ olun davetiniz için.
Peki buradan sonra?
Buradan sonra doğru havaalanı ve Davos.
Davos.
Evet.
Bir çağrı, bir davet vardı
Evet, bir davet vardı.
ve Davos'a gidiyorsunuz.
Dün itibariyle karar verdim ve katılacağımızı karşı tarafa bildirdik. Buradan da doğru Davos inşallah. Evet.
Şimdi oradaki plan, program, bunu ilk defa açıklıyorsunuz Davos'a gideceğiniz. Yani davet geldiğini biliyoruz ama Davos'a gidip gitmeyeceğinizle ilgili bir açıklama gelmemişti.
Evet, önce bir programın detaylarını şöyle gördük, katılımcıları gördük. Baktık ki çok yoğun bir katılım var ki 3 yıl aradan sonra ilk defa yapılıyor. Pandemi sebebiyle Ocak ayında Davos'ta toplanan bu Dünya Ekonomik Forumu 3 yıldır toplanamıyordu ya da farklı formatlarla, daha küçük formatlarla başka yerlerde toplandılar. Ama 3 yıldan sonra ilk defa toplanıyor ve listeye bakınca yaklaşık 20 ülkeden Cumhurbaşkanı katılıyor. Bir o kadar ülkeden başbakan katılıyor. İşte Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri orada, NATO Genel Sekreteri orada, Avrupa Birliği Komisyon Başkanı orada. Yani Alman Başbakanından tutun da İspanyol Başbakanına kadar, Çin Cumhurbaşkanı Yardımcısına kadar bütün dünyadan, yani 7 kıtadan ciddi bir katılım var. Sanat dünyası, iş dünyası.
Önemli bir buluşma.
Baktık ki şey iyi, bir de çok sayıda görüşme talebi de geliyordu. Ben oradayken benimle görüşmek isteyenler vardı. Hem gittiğimizde ikili görüşmeler yaparız diye, hem de çok sayıda oturum var. Ben oturumları takip etmeyi de seviyorum. Mesela bilimle ilgili, sanatla ilgili çok güzel oturumlar oluyor. Onları takip ediyorum. Konuşmam yapmamı istedikleri oturumlar var. Oralarda konuşmalar yapacağım. Dolayısıyla çok dolu dolu bir hafta bizi bekliyor bu sefer Davos'ta.
Peki size böyle bir davet var ve gidiyorsunuz.
Evet, davet gelmişti ama nihai kararımı ben dün verdim.
Hükümetten
Gitme kararımı dün verdim.
dün verdiniz.
En son tabloya baktım, hani katılımcı durumu, oturumlar falan, dün karar verdim.
Türkiye'den başka böyle bir davet alan var mı? Hükümete böyle bir davet geldi mi? Sizin bilginiz var mı? Orada hani kimseyle karşılaşacak mısınız hükümetten?
Bana gelen dün listede Türkiye'den hükümet kanadından bir katılım görünmüyor dünkü listede. Kime davet gitmiş, kime gitmemiş o konuda bilgim yok. Ama bir katılım görünmüyordu dün itibariyle. İş dünyasından toplam belki 10-15 kişi var. O da büyük şirketlerin CEO'ları ağırlıklı bir katılım var. Türkiye'den katılım yok gibi bir şey. Yani eskiden Türkiye'nin o parlak yıllarında hani bizim böyle heyet olarak gittiğimiz, Türkiye'nin çok yüksek seviyede temsil edildiği yıllarla mukayese ettiğimizde Türkiye'nin yıldızı bu sene Davos'ta parlamıyor yani öyle. Her sene bizim hükümette olduğumuz dönemde Türkiye Davos'un yıldızı olurdu. Çok özel bir ilgi görürdü ülkemiz. Ama baktık ki bu sene Türkiye'nin yıldızı pek parlamıyor oralarda. En azından ülkemizi temsilen tam 14 sene o toplantılara katılmış biri olarak Bu sene en azından ben ülkemizi temsil edeceğim orada.
Türkiye'de ne olup bittiğini merak edenler de var. Dünya merak ediyor.
Çok, çok.
Türkiye'deki 2023 seçimini de çok merak ediyorlar sonucun ne olacağını.
Ve anlamıyorlar. Tabii. Tabii. Tabii, tabii. Ve anlamıyorlar yani Türkiye'nin ekonomisinde ne oluyor, siyasetinde ne oluyor. O kadar bakılın, o kadar karışık ki ülke. Dışarıdan kolay anlaşılmıyor. Yani ülkemizin biraz da haline biz çok işin içinde olduğumuz için biraz anlıyoruz.
İçeriden kolay anlaşılıyor mu peki?
<laughs>
Peki hani ekonomiyi nasıl anlatacaksınız? Türkiye'de ekonomiyi sorduklarında size ne diyeceksiniz Davos'ta? Ekonomi yönetiminin hamlelerini.
Şimdi Türkiye çok büyük bir ülke, çok güçlü bir ülke ve ekonomide yapılması gereken bir sürü doğru iş var. Doğru işler yapıldığında, bu ülke iyi yönetildiğinde hemen ayağa kalkıyor. Yani bizim oradaki mesajımız asla Türkiye'den vazgeçmeyin. Türkiye büyük ülke ve Türkiye seçimlerden sonra dünyayla barışık, dünyayla konuşan, dünyayla alışveriş eden, sözünün gücü olan bir ülke olacak, merak etmeyin. Türkiye'ye güvenin. Bizim mesajımız bu olacak.
Efendim?
Türkiye büyük ülke ve ülkemize güvenin.
Deva geliyor.